Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, beş Nisan Çarşamba günü e, gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Ben de sizler için erken paylaşım yapmak istedim. E, bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım e, yarın neler geliyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Boriskat üçlü cam kupalar var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar ısıya dayanıklı, üç adet var içinde, her biri iki yüz yirmi milimlik bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise ne kadarmış? kırk lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Evet, bir diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin e, bardakları var. Çay bardakları. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bunlar da bayağı büyükmüş böyle. E, galeta çay bardakları. E, bunların da fiyatları yetmiş beş lira arkadaşlar, bu şekilde. Evet, e, yüz yetmiş beş cc çapında, bayağı büyük bunlar çünkü. E, fiyatları ise dediğim gibi yetmiş beş lira bir fiyatı var. Burada ise borcam var. Paşabahçe'nin kırmızı kapaklı dikdörtgen. E, şöyle onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı yüz on dört lira, pardon yüz on beş lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Bu da kırmızı kapaklı, gayet güzelmiş borcam. Fiyatı ise yüz on beş lira. Evet, burada ise Akdeniz e, çaydanlık var, aile boyu. Bunun da fiyatı üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruş, yani dört yüz lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. dört yüz lira bir fiyatı var. Bunlar yarın gelecek olan ürünler, yani beş Nisan Çarşamba günü gelecek olan ürünler bu şekilde. Evet, bir diğeri ise şöyle şöyle kaseler var arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de cam kaseler. Bunu şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on üç lira. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünler bu şekilde. Evet, bunlar da on üç santim çapında. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise hava fritözü kağıtları var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, bunlar da bu şekilde elli adet var içinde. on altıya çarpı dört buçuk santim çapında. Bu da gerçekten de güzelmiş. Ee, Eyferiler için. E, fiyatı ise bunun kırk lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Süzgeç var. Evet, bu da bu şekilde bir süzgeç arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı kırk beş lira bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzelmiş, kullanışlı. Gerçekten de ben çok beğeniyorum bunları. Ee, kullanışlı böyle süzgeçler.
Evet, burada ise e, kare aynalı peçetelik var. E, bunun da fiyatı kırk beş lira arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde şöyle göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Çok şık aynalı peçetelik. Evet, bunun da fiyatı dediğim gibi kırk beş lira bir fiyatı var. Şu şekilde indiriliyor. Gayet şık ve güzel, şu şekilde göstereyim. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde ikili saklama kapları var. Ee, bunlar da şöyle göstereyim. Fiyatları ise kırk beş lira. Bu da aynı şekilde. Şöyle bir göstereyim sizlere. İki bölmeli. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle iç kısmını sizlere göstereyim. Evet, bunlar da böyle iki farklı zeytin, iki farklı e, peynir koyabilirsiniz. Kahvaltı ya da çeşit çeşit bu şekilde. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Paşabahçe'nin ürünleri bu şekilde. Fiyatı ise dediğim gibi kırk beş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise bebek ürünleri de bu hafta e, şok marketlerde dolu dolu. Bu da böyle yer yatağı, anne yanı yatağı, bu şekilde yastığı falan. E, bunun da fiyatı yüz kırk lira arkadaşlar. Burada ise banyo e, küveti oluyor. Bu şekilde göstereyim. E, bunun da fiyatı yüz lira arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da bu şekilde e, bir küvet. Bu da gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise bunun e, yüz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise ağız mendil, temizleme mendilleri var bebekler için bu şekilde. Bunlar da e, dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi üç lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. Evet, lastikli penye e, çarşaf var. Bu şekilde bu da. Fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Burada ise toplar var. Şu şekilde. Ee, bunların da fiyatları aynı şekilde kırk lira. Evet, burada ise Keramika markasının dijital baskılı bu şekilde zen kupa bardakları da var bu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi lira arkadaşlar. Burada ise şöyle cam kupa bardakları var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise on lira. Boriskat figürlü bardaklar da var. Ee, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösteririm. Bunlar üç yüz elli üç yüz cc çapında, fiyatı elli beş lira. Evet arkadaşlar, burada ise pipetli bardaklar var. Bunlar da dört yüz cc çapında, fiyatı ise sekiz lira. Şöyle farklı farklı var bu şekilde. Evet, burada ise mug termoslar var. Bunlar da üç yüz seksen cc çapında arkadaşlar. Ee, bu şekilde fiyatı ise yüz kırk lira. Evet, Paşabahçe'nin kahve yanı bardakları da var. Onları da şöyle sizlere bir tanesini gösterip çıkarmak istiyorum.
Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise yüz elli lira Paşabahçe'nin bu şekilde bardakları. Evet, burada ise Paşabahçe'nin yine böyle e, bardakları var ayaklı. Bunlar da kahve yanı bardakları bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yüz yirmi lira arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise Paşabahçe'nin e, fincanları var. Şu şekilde iki yüz elli cc çapındaki fincanlar. Fiyatları ise yetmiş lira. Burada ise Paşabahçe'nin su bardakları var. Evet, bunların da bir tanesini sizlere çıkarıp göstermek istiyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar, bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise yüz lira. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde pasta tabakları var. Dijital baskılı. Bunlar da yirmi iki santim çapında. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle mavi tonlarında olanı da var. Şöyle göstereyim. Ee, bir de böyle pembe rengi de var. Şöyle bütün renkleri birbirinden güzel bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir de böyle yeşil rengi var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar gerçekten de çok şık ve güzel tabaklar. Ee, böyle farklı farklı şöyle mor tonlarında da var. Evet, şu şekilde arkadaşlar, bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise kırk beş lira. Evet, burada ise derisiz masa örtüleri var. Bunlar böyle küpürlü, gayet güzelmiş. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Evet, beyaz renkte gerçekten de çok güzelmiş. yüz elliye iki yüz on santim çapında, fiyatı seksen beş lira. Evet, burada ise masa örtüsü var. V C masa örtüleri. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde desenlerini de göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bunların da fiyatları altmış lira. Evet, tek kişilik battaniyeler var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. yüz yetmişe iki yüz on santim çapında. Şöyle iki farklı renkleri de var. Bu şekilde de rengi var. Fiyatları ise ne kadarmış? Evet, fiyatları yüz yirmi lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada ise böyle çocuk nevresim takımı var. Ee, bu da bebekler için nevresim takımı bu şekilde. Bunun da fiyatı yüz otuz lira arkadaşlar. Bu da gerçekten de güzelmiş. Böyle bebek ürünleri dolu dolu var. Böyle bir oyuncak var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları elli lira, e, altmış lira pardon. Burada böyle e, bir oyuncak var. Bunun da fiyatı altmış lira. Burada ise bebek var. E, emziği çıkaran ağlarım bebek varmış. E, bu da bu şekilde emzikli.
Bu şekilde. Bunun da fiyatı e, yüz elli lira bu şekilde. Evet, burada ise e, Melis'in helikopteri var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yüz yetmiş lira. Goldie uçak evim var. E, bu şekilde. Bu da şöyle çıkaramıyorum. E, şöyle gösterebilirim. Fiyatı yüz otuz lira arkadaşlar. Burada ise basketbol potası var. E, fiyatı elli lira. Evet, burada ise manyetik e, tablet yazı var. Bu şekilde yazı tahtası var. Fiyatı elli lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ee, burada ise Melisa bebek tren seti var. Fiyatı seksen lira. Melisa bebek ve ütü masa seti var. Fiyatı altmış lira. Evet, burada ise böyle Melisa bebek dolabı ve aksesuarları. Fiyatı yüz lira. Burada ise Gezer markasının yaz terlikleri var erkekler için. Fiyatları ise elli lira bu şekilde. Ee, bu da ise kadın büzgülü bantlı terlikler var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise altmış lira. Evet, burada ise çakım takım çantası var. Bu şekilde fiyatı yüz yirmi lira. Dijital baskılı halı var. E, fiyatı yüz elli lira. A B S e, kabin valiz var. E, bu da bu şekilde gri, küçük boy oluyor bu. Fiyatı ise üç yüz lira bir fiyatı var. Ahşap sepet var. E, bu da çok amaçlı sepet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı yüz yetmiş lira. Evet, bu şekilde de oyuncaklar var arkadaşlar. Fiyatları daha göremedim. Şu şekilde telefon var. Ee, bu şekilde de oyuncaklar var. Pilsan, e, pardon, Pilsan'ın değilmiş. Evet, burada böyle farklı farklı oyuncaklar var. Ee, bu şekilde de oyuncaklar var arkadaşlar. Şöyle. Evet, burada da sayıları öğreniyorum bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.